Şimdi erteleme sebeplerine devam ediyoruz. Zor veya sıkıcı diye erteliyorsunuz. Çözümse koşullu planlama yöntemi kullanın. Ha, en son bir de şu da vardı. Canınız istemediği için bir şeye e, erteliyordunuz. Bunun çözümü de e, duygularınızı yok sayın. Duygular size ayak bağı olurdu. Yani onun için de şunu demiştik. Bir şey istemiyorsanız bile yapabilirsiniz ki çok başarılı, üretken yazarların, sanatçıların, inovatörlerin, girişimcilerin başarılı olma nedenlerinden biri günlerinin belirli bir süresini rutin bir şekilde çalışmaya mecbur bırakmalarıdır. İşleri ne kadar yavan ve sıkıcı ve olursa olsun, yavan ve sıkıcı olursa olsun bu durum üretkenliklerine ciddi katkı yapar. Yani sürekli rutin bir şekilde yapmaları, yapmaya kendilerini mecbur bırakmaları ne kadar sıkıcı ve yavan bile olsa üretkenliklerine, profesyonelliklerine, üretkenliklerine bir ket vurmaz. Yani yapmaları gereken şeyleri yaparlar istemeseler bile. Çünkü kendilerini bunu yapmaya mecbur bırakırlar. Bu da üretken olmalarını sağlar. İşte e, Chicken Claws'un şöyle bir sözü var. İlham gelmesini beklemek amatörlere özgüdür. Amatör olmayanlar kolları sıvar ve işini yaparlar. Yani orada öylece oturmuş, canınız istemiyor diye o işi yapmayı erteleyip duruyorsanız şunu bilin ki canınızın istemesi şart değil. Canınızın istemesi, istememesi sizi durdurmasın. Sizi o işi yapmaktan alıkoyacak hiçbir şey yoktur. Canınız istemese de yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer sebep de ertelemenizin zor veya sıkıcı diye erteliyorsunuz. Çözümse koşullu planlama yöntemini kullanmak. Genellikle meseleleri çözmede aşağı insen güzel olacak ya.
Alo, ev sahibi bir dakika. Buyurun.
Aşağı iner misin? Aşağı in, aşağı. İner misin aşağı?
Buyurun.
Evet, genellikle meseleleri çözmede irade unsuruna güveniriz.
Evet.
Bir dahaki sefer bu konu üzerinde çalışmaya daha erken başlayacağım. İşte biraz daha iradeli olacağım. Ee, ama o kadar yani ertelememizin sebebi yarın bu işi yapmamız belki daha kolay olura inanmamız. Yani yarın bu işi yapmam çok daha rahat olacak. Zaten ben bu işi mezuna bırakırsam seneye her şey çok daha iyi olur. Ama o kadar irademiz olsaydı zaten ilk seferinde çalışmaya daha hızlı girişirdik. Yani yarın daha fazla iradeli, daha fazla çalışkan,